Safayvlog kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, bugün Bursa'dayız. Bursa Motovlog'u çekeceğiz sizlerle. Bursa'da gezilecek yerleri size göstereceğim. Turistik yerlerini vesaire. O şekilde bir video olacak. Yine güne erken başladım. Bursa Arkeoloji Müzesi'ndeyim şu an. Bursa bildiğiniz gibi çok büyük bir şehir. O yüzden yaklaşık bir iki ya da üç parti olacak şekilde hazırlayacağım videoyu. on beş yirmi dakikadan oluşan bölümler şeklinde. İlk bölümü müzelere ayırmak istedim. Bursa'daki müzeleri gezeceğiz sizlerle birlikte. Diğer bölümlerde de daha turistik yerlerini vesaire, o tarz tarihi mekanları gezdireceğim şehir içinde ve dışında. Şimdi hazırsanız bölüm bire başlayalım. Büyükçe bir alana yerleştirilmiş. İçerisi park gibi anladığım kadarıyla yürüyüş yapan insanlar da var. Şimdi bir gidip soracağım bakalım çekim izni var mı emin değilim. Genelde arkeoloji müzelerinde vesaire çekim yapılmasına müsaade etmiyorlar. İzinli olması gerekiyormuş bakanlıktan. Bundan kaynaklı çekim yapamayabilirim. Şimdi gideyim bir sorayım, öğreneyim. Eğer çekim yapabiliyorsam içeriği de birlikte gezeriz. Yapamıyorsam sıradaki noktaya geçeriz. Sadece ben gezmiş olurum. Merhaba, Arkeoloji Müzesi'ni ben gezdim şimdi. Fakat çekim maalesef tahmin ettiğiniz üzere yasakmış. Çekim yapamadım ama içerisi çok güzeldi. Burayı mutlaka listenize ekleyin, öyle diyeyim size. İçeride gezebileceğiniz o kadar çok eser var ki bir de çok güzel dizayn etmişler. Eserler de çok kaliteli şekilde konumlandırılmış vesaire. O şekilde yani gezip görebileceğiniz çok güzel bir müze. Şu arkamda kalıyor. Gelirseniz otoparkı da mevcut zaten. Büyük bir parkın içerisinde burası. Gelmişken ufak bir yürüyüş de yapabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Kendim gezmiş oldum. Şimdi sıradaki noktada görüşelim. Şimdi Arkeoloji Müzesi'nden çıkış yaptım. Döndüğünüzde hemen sağınızda kalıyor. Atatürk Müzesi. Atatürk'ün Bursa'yı ziyaretinde Bursa Belediyesi tarafından Atatürk'e hediye ediliyor. Şu anda müze olarak sergileniyor. Buraya geldim. Şimdi içeri gireyim ben, orada kaydı tekrar başlatayım. İçeri girdim. Geniş bir hol bizi karşılıyor. İlk odadan başlayayım size gezdirmeye. Bu arada eşyalar orijinal, bilginiz olsun. Hemen karşısındaki diğer odayı da göstereyim. Burası da sanırsam misafirleri ağırladığı, yemek yediği bir oda. Bu arada dediğim gibi eşyaların hepsi orijinal. Girişlerde odaların ne olduğu yazıyor zaten. Yalnız çok güzel dizayn edilmiş, çok ferah odalar. Şöyle çok tatlı bir çay mahalli gördüm. Çardak mı diyeyim artık, ne denir bilmiyorum da. Çok hoşuma gitti. Şöyle köşkün etrafını da gezdireyim size. Mimarisi çok güzel dış cepheden. Renk olarak da beyaz seçmişler. Çok güzel durmuş. Yine aynı şekilde çok geniş bir bahçesi var. Çok hoşuma gitti bu Atatürk Köşkü benim.
Bundan önce de bir Yalova gezim olmuştu. O videoyu daha yükledim mi bilmiyorum da. Bunu izliyorsanız yüklemişimdir büyük ihtimalle. Yalova'da da bir Atatürk Köşkü var. Hemen hemen her şehirde var zaten. Orayı da gezmiştim de orada çekim yapamamıştım. İzin vermemişlerdi. Fakat burada sağ olsunlar müsaade ettiler. O şekilde sizlere de içeriği göstermiş oldum. Ya bir açıdan da şu güzelliği oluyor. Bu tarz yerlere gelen insan sayısı pek olmadığı için en azından oturdukları yerden beni izleyerek gezme fırsatı yakalıyorlar. O açıdan çekim yapmam güzel oluyor. Müsaade edilmesi yani. Zaten bir gelir elde etmiyorum ben videolarımdan vesaire. Tamamıyla hobi amaçlı diyeyim. Şimdi Bursa Atatürk Evi'ni terk edeceğim. Motor hemen yana bırakmıştım. Park sorunu var gibi burada, nereye bırakırsınız bilmiyorum da ben motor olduğu için yol kenarına bıraktım hemen. Sıradaki noktamızda görüşelim o zaman. Ben motorun başına geçeyim. Bir sonraki durağa gidelim. Merhaba, şimdi Atatürk Evi'nden çıktım. Bursa Karagöz Müzesi'ne geldim. Şöyle karşıya da bir anıt koymuşlar. Karagöz ve Hacivat adına. Binanın dış cepheden çekimi de böyle. Şimdi içeri doğru gireceğim. Şimdi içeri girdim. Müze müdürüyle konuştuk. Çekim yapabileceğimi söyledi. Çekim yapmadan da size bina hakkında bilgi vereyim. Öncesinde biraz etrafını gezdireyim. Müze iki bin yedide kuruluyor. Bu bina aslında bir trafo binası. Daha sonra dönüştürülüyor ve Karagöz Müzesi'ne dönüşüyor bu şekilde. Girişler ücretsiz, bilginiz olsun. Profesyonel çekim yapmayacaksınız, sorun olmaz da ben bir YouTube kanalında yayınlayacağım için bir form doldurmamı istediler. O şekilde hallettik. Şimdi ufaktan içeri girelim. Zaten tek katlı bir yapı. Hızlıca gezebilirsiniz. İki odadan oluşuyor. Hemen ilk odayı göstereyim size. Şimdi diğer odayı da göstereyim size. Bir yandan da Hacivat ve Karagöz hakkında birkaç bilgi vereyim size. Karagöz halkın saf, dobra ve patavatsız halini simgeliyor. Hacivat ise okumuş, kibar, süslü konuşan ama biraz kurnaz bir tipi temsil ediyor. Bunların bir de efsanesi var. on dördüncü yüzyıl zamanında Bursa Ulu Cami inşaatında Hacivat ve Karagöz işçi olarak çalışıyor fakat gevezelikleri yüzünden inşaatın aksamasına sebep oluyorlar, yavaşlamasına sebep oluyorlar. Daha sonra da idam ettiriliyorlar. Böyle bir efsaneleri var. Gerçek mi değil mi bilmem ama garip bir hikaye. Karagöz Müzesi de bu şekildeydi. Şimdi ufaktan çıkış yapayım ben. Hemen sıradaki noktada buluşalım. Merhaba, şimdi Bursa Kent Müzesi'ne geldim. Gelmeden bir kahve molası verdim. Biraz serinledim. Bir soğuk kahve içtim. Dışarıda da etkinlik varmış. Zabıta günü sanırsam, sorduğum kadarıyla. Emin değilim ben de. Bayağı bir kalabalık, vali falan gelecekmiş sanırım. O şekilde şimdi Bursa Kent Müzesi'ne giriş yaptım dediğim gibi. İçerisi ilk girişte bayağı etkileyici geldi bana. Çok güzel dekore edilmiş. Girişler ücretsiz. Gene çekim yapabileceğimi söylediler sağ olsunlar. Çok merkezi bir konumda olduğu için park sorunu olabilir, bilginiz olsun. İçerisi dediğim gibi çok güzel dekore edilmiş. Ben gene hızlandırılmış şekilde gezdiririm büyük ihtimal size. Şimdi şuradan bir tur atalım, hızlandırayım ben burayı.
Üst kat bu şekildeydi. Bir kısmındaki sergileri kaldırmışlar sanırım. O koridoru gezdirdim az önce size hızlandırılmış bir şekilde. Şimdi zemin katı da var galiba. Zemin katı inelim birlikte. Orayı da hızlı bir şekilde gezdireyim size. Ee, çok fazla müze gezdiğimiz için videoları hızlandırıyorum. Diğer türlü çok uzun bir video olur. Bu şekilde hızlıca gezdireceğim size. O zamanın dükkanlarını simüle etmişler. Çok güzel olmuş. Sanki gerçekten kapalı bir çarşıda geziyormuşsunuz gibi. Bu şekilde yan tarafa dükkanları falan koymuşlar. Baksanıza içerisi sanki hala çalışıyor gibi. Çok gerçekçi yapmışlar. <laughs> Bu kısım harika olmuş. Üst katlar da çok güzeldi. Şu ana kadar bayağı iyi gidiyor burası. Devam edelim. Alt kısım böyleydi. Ben şimdi burayı tekrardan bir yavaştan gezeyim. Çok hoşuma gitti çünkü o kapalı çarşı gibi olan yer. Daha sonra bakayım farklı gezebileceğim yerleri var mı, oraları birlikte gezeriz. Şimdi Bursa Kent Müzesi'nden çıkış yaptım. Dışarıda da bir etkinlik varmış, biraz ses var. O yüzden motorun başına geçeyim, orada konuşmaya devam edelim. Şimdi dediğim gibi motorun başına geldim. Ses geliyordur zaten. Çok yoğun bir ses vardı orada. Bir etkinlik var. Emin değilim ne olduğundan ama bayağı kalabalık. Belediye başkanı falan filan gelmiş sanırsam. Neyse konumuza dönelim biz. Bursa Kent Müzesi şuradaydı. Az önce gezdiğimiz yer. İçerisi çok güzel. Burayı mutlaka duraklarınız arasına ekleyin. En beğendiğim müzelerden birisi oldu. O şekilde burayı da bitirdik. Ben şimdi hazırlanayım. Sıradaki rotaya gidelim. Sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Merhaba, şimdi Hünkar Köşkü'ne geldik. Dik bir yokuşu var ama size çok güzel bir manzara sunuyor. Girişi şu şekilde. Şurada da ufak bir tarihi yazıyor. Onu da anlatayım size. bin sekiz yüz kırk dört yılında yaklaşık on dokuz günde yapılıyor. Abdülmecit Han'ın Bursa gezisinden dolayı. İlk olarak av köşkü olarak yapılıyor. Abdülaziz Han ve beşinci Mehmet Paşa da köşkte konaklamış. Ayrıca Atatürk de Bursa gezilerinde birçok kez burayı tercih etmiş. Şimdi ufaktan ben içeri giriş yapayım. İçeride tekrar kaydı başlatırım. Şimdi içeriye giriş yaptım. İç kısımlarda çekim yasakmış ama dedi bahçeyi çekebilirsin, yardımcı oldular sağ olsunlar. Dış tarafı gezdireyim size. Ee, şu an elektrik yokmuş bu arada. Müzenin içini gezemeyeceğim sanırsam. Umarım ben gezene kadar elektrikler gelir. Şansı artık ne yapalım. O açıdan ben de şöyle dış tarafları gezdireyim size. Manzarayı gösteririm size. Ufak bir kafeteryası varmış. Oraya otururuz, bir Türk kahvesi falan içeriz. O şekilde ufak bir gezi yapmış oluruz. Dediğim gibi elektrik yokmuş sanırsam. İçeriği ben de gezemeyeceğim bu sefer. Şöyle bir restorantı mevcut. Sanırım köşk de şu. Burada köşkün bahçesine gidiyor sanırım.
Şöyle bir manzarası var. Rüzgarlı bir alan. Buraya giriliyor mu bilmiyorum da bakalım, herhangi bir tabela yok. Burayı da gezdireyim size. Dış cepheden görmüş olursunuz en azından. Burası da restoranda tabi galiba. Bayağı masalar var. Dış cepheden de konumu bu şekilde. Şimdi ben de olmadı şöyle bir yere oturayım. Biraz manzarayı izlerim, bir kahve falan içerim. Ben de şimdi şöyle oturdum. Manzara bu şekilde. Çay söyledim, bir kendime bir çay içeyim. Biraz manzara izleyeyim. Belki o esnada elektrikler gelir, içeriği gezebilirim. Şöyle kalkmadan manzarayı da göstereyim dedim size. Şimdi buradan çıkış yapacağım. Elektrikler geldi mi bilmiyorum da sanırım içeriği gezemeyeceğim. Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi sırada daha güzel bir yere götüreceğim sizi. Daha farklı bir yerdeyim daha doğrusu. Tofaş Anadolu Müzesi. İçeride eski arabalar falan var. Değişik, eğlenceli bir yer. Şimdi ben hesabı ödeyeyim. Ufaktan kalkalım. Şimdi tam yola çıkacaktım da şöyle bir ürün vardı elimde. Sponsorluk <laughs> değil bu arada. Gene bunların tanıtımını da yapmaya başlayacağım ilerleyen zamanlarda. Biraz yağsız kalmıştı zincirim. Daha doğrusu çok toz toplamıştı. Yağ da sert bir katmana dönüşmüştü. Şöyle ufak bir yağlayayım dedim. Ucu fırçalı, basıyorsunuz. İçinden yağ geliyor zaten. Daha sonra zincire uyguluyorsunuz. Uzun yollarda yanıma alıyorum genelde, pratik oluyor. O şekilde. Şimdi Tofaş Anadolu Araba Müzesi'ne geldim. Bayağı büyük bir yerleşke. Az önceki yer otoparkıydı. Nereden başlayacağım ben de bilmiyorum da şuradan giriş yaptım. Şöyle ufaktan yürüyerek gidelim bakalım. Hep birlikte keşfedelim. Müzeye burası gidiyormuş. Bura kafeteryaya gidiyor galiba. Geniş de bir bahçesi var. Anladığım kadarıyla ücretsiz, sormadım da içeriye girdim direkt. Herhangi bir ücret vesaire gerekmiyor diye biliyorum. Emin değilim. Şurada da eski bir yapı var galiba. Çitle falan çevirmişler. Park alanını çok güzel yapmışlar. Yürüyüş yolları falan. Full gölgelik. Şapkayla gözlüğe gerek kalmadı bile. İlk önce şu park alanını bir gezelim. Burayı keşfedelim. Daha sonra müzeye doğru gideriz. Şöyle bir yol yukarı çıkıyor. Şuraya da bir göz atayım. Bakalım burası nereye gidiyor. Burası da parkın bir alanı sanırsam. Herhangi bir faaliyet yok burada. Burada bir kafeteryası mevcut. Burada da bir çay, kahve falan bir şeyler içerim ben. Anladığım kadarıyla müze alanına şuradan gidiliyor. Evet, bina göründü. Galiba müze bu. Büyükçe bir yapı. Girişler ücretsizmiş. Demek istediğim buydu. Çok değişik şeyler var içeride. Fiat Doblo'yu dört çarpı dört arazi S U V'una dönüştürmüşler. Daha en başta böyle şeyler karşılıyor bize. Çöl fırtınasıymış adı da. Şimdi içeri doğru gidelim bakalım içeride neler var. Şimdiden merak etmeye başladım. Girişte fotoğrafları vardı, gösterdim bilmiyorum da burada harabe bir yapıymış, dönüştürmüşler. Şöyle bir girişi var. İçeri gireyim ben, kaydı başlatırım. Şimdi müzeye giriş yaptım. Çok büyük bir yer değil, burayı hızlandırmayacağım o yüzden. Zamanında burada bir arkeolojik kazı da yapılıyor galiba. Oradan çıkan eserler, emin değilim. Ya da farklı bir yerden de getirilmiş olabilir. Uzunca bir sergi dönüyor. Zamanın ilk arabalarından başlıyor, at arabası.
Yine kent müzesindeki gibi buraları da canlı dükkanlara dönüştürmüşler. At arabasının imalatı hakkında yavaş yavaş arabanın evrimine doğru gidiyor. Burada at arabalarının kaç kilo çektiği ve teknik özelliklerini çıkarmışlar. Daha sonra arabalar yavaş yavaş kompleks bir hal alıyor. Süspansiyon sistemi vesaire. Asıl eğlenceli kısım şuradan girince başlıyor. Galiba bunlar da at arabasının nirvanası. Geldiği son seviye. Şu duvara polonun yarısını koymuşlar. Burada da Fiat'ın bir rally aracı var. Kazandığı ödülleri de şöyle sıralamışlar. Epeyce bir ödül kazanmış. Orijinal araba mı bilmiyorum da olabilir. Bu da rally kadrosu galiba. Şurada da şoförün kostümü. Galiba sonuna geldik. Buraya da bir Fiat koymuşlar. Çalışır halde galiba. Ama pek bir olay yok. Sanırım en güncel arabası bu Türkiye satış pazarında. Tofaş Müzesi de bu şekildeydi. Güzel bir yer. Yaklaşık bir on on beş dakikada gezebileceğiniz ufak bir yer olmuş. Ama dolu dolu bir on dakika geçiriyorsunuz. Gördünüz zaten. Çok güzel dekore etmişler. Girişler ücretsiz dediğim gibi. O açıdan da çok güzel olmuş. Hoşuma giden bir müzeydi. Şimdi dışarı çıkayım. Biraz bahçesinde turlayalım. Orada da konuşuruz. Daha sonra bir kafeterya vardı. Oraya oturabilirim bir şeyler içmek için. Sonrasını planlarız. Şimdi bahçesine çıktım. İleri doğru gideyim. İleride ne var ben de bilmiyorum. Sanırım sergi tarzı bir şeyler var. Yol devam ediyor. İleride de bir şeyler var gibi. Tofaş Sanat Galerisi ve Türk Evi diyor sol tarafta. Ben şimdi sağdan gideceğim. Şimdi içeriye girdim. Burası da Kantar Müzesi'ymiş. Tofaş'la ne alakası var bilmiyorum da. Güzel olmuş ama. Şimdi burayı da hızlandırayım. Hızlıca gezelim birlikte.
Kantar Müzesi de bu şekildeydi. Hızlandırılmış bir şekilde koymuşumdur zaten. Yine dikkat çekici şeyler var. Tabii ben videoyu hızlı koyduğum için pek anlamamış olabilirsiniz. Ama yavaş gezersek de çok uzun olacağı için daha önce de demiştim zaten. Şimdi çıkalım bakalım. Yanda bir yer daha vardı, oraya doğru gidelim. Şimdi yan tarafa geldim. Yönetim binası dediği galiba bu, emin değilim. Evet bu, aynen. Şu an aktif olarak kullanılıyor zaten. Sergi alanı değil. Buranın dış cephesi de bu şekilde. Yani işin özüne <laughs> gelecek olursak güzel bir yerleşke olmuş. Dediğim gibi ücretsiz bir şekilde gezebileceğiniz. Ben de bir pasaport çıkarttım şimdi. İlerleyen zamanlarda hafiften planlamaya başladım. Yurt dışı videolarım da gelecek. Bu tarz videoları da ufaktan böyle kanalı doldurmak açısından çekiyorum. Şehir şehir geziyorum bir yandan da. Boş vakitlerimde değerlendirmiş oluyorum o şekilde. Ama asıl ana içeriklerim yurt dışı olacak gibi gözüküyor, bakalım. Örnek veriyorum, gideceğim birkaç ay geçireceğim o ülkelerde. Bol bol içerik çekmeye çalışacağım. Hava ısınmaya başladı. Öğle saatlerine geliyor şu an. Ben sabah çıkmıştım. Çok acele etmeden geziyorum. beş buçuğa kadar hepsi yetişir diye düşünüyorum. Zaten iki üç noktamız kaldı. Dediğim gibi müzelerin tamamını gezemem. Bursa'da çok fazla müze var. Ben sadece belli başlı olanları gezmeye çalışıyorum. En popüler, en temel müzeleri. O şekilde size de ön ayak olmuş olur. İzleyip değerlendirirsiniz. Dediğim gibi Bursa çok büyük bir şehir. Hani gez gez bitiremezsiniz burayı, öyle diyeyim size. O yüzden her şehirde olduğu gibi belli başlı o yerin popüler turistik yerlerini geziyorum. Siz de videoyu izleyip gezeceğiniz rotaları ayarlayabilirsiniz. Umarım yardımcı olabiliyorumdur. Ya da gitmeye üşeniyorsunuz da evinizde oturup bu videoyu izleyebilirsiniz sadece. Gitmiş kadar olursunuz zaten. Şimdi kafeteryaya geldim. Dikte bir yokuş çıktım. Soluk soluğa kaldım. Ben soğuk bir şeyler içeyim. Ardından direkt motorun başına geçerim. Oradan sıradaki rotada buluşuruz. Şimdi sizi çok güzel bir yapıya getirdim. Panorama bin üç yüz yirmi altı Müzesi'ndeyiz. Kendine ait bir otoparkı var şehrin içinde. O açıdan çok rahat olmuş. Ee, gezdiğimiz müzelerin araları da çok yakın bu arada, bilginiz olsun. Yaklaşık bir dört beş dakika sürüyor bir müzeden bir müzeye gitmem. O şekilde dış cephesini göstereyim dedim size. O yüzden kaydı ileride başlattım. Bayağı büyük bir müze. İçeriye giriş yapayım. Daha sonra içeri girdikten sonra kayda devam ederiz. Şimdi içeriye giriş yaptım. Çok geniş bir alanla bizi karşılıyor. İlk önce şu katın bir mimarisini göstereyim size. Şuraya büyük bir konferans salonu yapmışlar. Ortaya bir sinema alanı koymuşlar. Şu kısımlarda kafeteryalar var. Asıl gezeceğimiz yerler üst katta sanırsam. Şimdi giriş yaptım. Şu arkadan bir bilet aldım. yirmi T L ücreti varmış. Sordum, çekim yapabileceğimi söylediler. Girişi şuradan yapacağız. Şimdi bileti güvenlik görevlisine veriyorsunuz. Turnikeden geçtikten sonra galiba şuradan giriş yapılıyor. Çok merak ettim mimarisini. Sanırım üstteki kubbeye çıkacağız. Şöyle bir yürüyen merdivenle.
Girer girmez çok güzel bir şekilde bizi karşılıyor. Dış cepheden gördüğünüz o oval yapının içine panorama şeklinde bir sergiye dönüştürmüşler. O şekilde çok güzel bir alan olmuş. Ufak bir yer zaten, etrafı dönerek izleye izleye gezebilirsiniz. Biraz kalabalık, çok çekim yapmayacağım o yüzden burada. Zaten gösterdim size alanı. Şimdi ben bir turlayayım etrafı hemencik. Sonra aşağı doğru inelim tekrardan. Çok güzel resmetmişler. Şu gördüğünüz Uludağ. Şurası da pazar yeriymiş. Bursa'nın ilk yerleşim zamanları. Seslendirme de koymuşlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Şurada da bir kale var galiba, emin değilim de yanlış bilgi vermeyeyim. Şehir içindeki surlar bu kaleden kalma olabilir diye düşünüyorum. Yine dediğim gibi bilmiyorum. Ben uydurdum şu an bunu. <laughs> Bir sorarım ama yine. Orası da o şekilde ufak bir sergi olmuş. Osmanlı kıyafetleri ve savaş aletleri vardı. Şu karşıda bir sergi daha var. Oraya da bakacağım. Bu kısma da dediğim gibi ufak bir sanat galerisi yapmışlar. Eserler orijinal mi bilmiyorum ya da tarihi bir değeri var mı diyeceğim de orijinal değil sanırsam. Çok yeni duruyorlar çünkü. Burada böyle ufak bir sergi olmuş. Şurada da bir hediyelik eşya dükkanı var sanırım. Bir de oraya bakacağım ben şimdi. Daha sonra sanırsam burayı terk ederim. Şimdi ben oraya bir geçeyim, bakınayım ne var ne yok. İçeri girdim, bayağı tatlı hediyelik eşyalar var. Şurada da <laughs> benim magnetlerden var. Bir tane seçelim. Hangisi olsun? Şu güzel gibi. Ne dediniz? Ya da Uludağ, ikisinde de var gerçi de. Şu olsun ya da şu olsun. Bunu seçtim. Umarım zevkimi beğenmişsinizdir. <laughs> Şimdi ben bunu alayım. Daha sonra dışarı çıkacağım. Oradan da sıradaki durağımıza geçeriz. Zaten birkaç noktamız kaldı. Planladığımdan hızlı gezdim. Bir de yavaş yavaş gezmiştim aslında. Ona rağmen bayağı hızlı oldu gezi. Birkaç durak daha eklerim. O şekilde günü sonlandırırız. Şimdi ben bunu alayım, dışarı çıkalım. Yıldırım Belediyesi Kapalıkaya Cazibe Merkezi'ne geldik. Burada bir tünel akvaryumu mevcut. Çok geniş bir yerleşke. Hemen yanında bir Luna Park var. Şu kısımdan giriş yaptım ben. Kendi otoparkı falan da var içeride. Şimdi içeriye giriş yaptım. Yaklaşık bir yirmi T L bilet ücreti var. Anladığım kadarıyla ilk şuradan göstereyim. Buranın üstü bir havuz. Alt kısma da cam bir panel yapmışlar. Aşağıdan izleyebiliyoruz balıkları. Karşı kısım da bu şekilde. Ama biraz yalın kalmış sanki. Buraya mercan tarzı, resif tarzı şeyler de yapılabilirmiş. Ben şimdi bir sonuna yürüdüm de. Burası da o çok derin bir yer değil zaten. Suyun yüzeyi gözüküyor. Balıklar etrafınızda yüzüyor. Güzel bir açısı var. Balık sayısı yeterli gibi geldi bana ama balık balık çeşitliliği biraz az geldi. Hep aynı balıklar var. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum, göstereyim size de.
Bir de dediğim gibi havuz çok pis kalmış. Ayrıyetten çok boş, mercan tarzı bir şeyler de yapılabilir. Bu şekildeydi burası da. Biraz ufak bir yer. Beklediğimden küçük çıktı. Şimdi o akvaryumdan da çıkış yaptım. Dediğim gibi ufak bir yer. Böyle on dakikada gezip görebileceğiniz bir yer. Ama tabii gelmişken bahçesinde de oturabilirsiniz. Vakit geçirebileceğiniz bir alan olmuş. Onun dışında sadece akvaryum içinse gelmeseniz de olur. Dediğim gibi çok ufak bir yerdi çünkü. İnternetteki görseller daha genişti. Karnım biraz acıktı. Bir şeyler yemek istiyorum. Ufaktan bir yemek yerim. Biraz serinlerim, bir şeyler içerim. Oradan da bir sonraki noktaya geçeriz. Merhaba, şimdi hayvanat bahçesinden çıktım. Ee, buraya gelirken video çektim hatırlamıyorum da <laughs> çekmediysem Bursa Hayvanat Bahçesi'ne gelmiştim. Yaklaşık bir iki saattir içerideyim. İçeriği niye çekmediniz derseniz gene çekim yasağı varmış <laughs> maalesef. Hadi müze anlaşılır da hayvanat bahçesinde çekim yasağı ne alaka onu anlamadım. Çekim yasağı demeyeyim de sosyal medyaya yüklememiz yasakmış daha doğrusu. Onun dışında çekim yapabilirsin dediler de yüklemeyeceksem neyi çekeyim yani, zaten internette de var hayvanın resmi. Birçok hayvanat bahçesi gezdim, oralarda çekim yapmış. Neyse, yapacak bir şey yok artık, sağlık olsun. Kendim gezmiş oldum. İçeride de görmediğim birkaç hayvan vardı zaten. Hayvan çeşidi vardı. Onları da görmüş oldum o şekilde. Onun dışında burası da bizim son durağımızdı. Dediğim gibi Bursa vlogu iki üç parta böleceğim. En az üç bölüme bölerim hatta. Bu ilk bölümdü. Daha çok müze ağırlıklı gezmeye çalıştım. Popüler müzelerini gezdim. İlla ki kaçırdığım yerler olmuştur. Gezmediğim yerler. Ama dediğim gibi hızlı bir şekilde gezmeye çalışıyorum. Bir de çok büyük bir şehir. Kısa bir zamana sığdırıyorum bunu. O yüzden sadece en popüler, en gözde yerleri geziyorum sizler için. Yani güzel çekimler yaptığımı düşünüyorum. Bakalım eve gidip editledikten sonra göreceğiz nasıl olmuş. Birinci bölüm bu şekildeydi. İkinci bölümde de şehir içini gezmeyi planlıyorum. Üçüncü bölümde de daha çok doğa güzelliklerini sizlerle birlikte gezeceğiz. Öyle bir tur yaparız diye düşündüm. Bakalım, tabii her zaman planlı gitmek de iyi olmuyor. Bazen doğaçlama da yapabiliyorum. O anın şartları ne gerektiriyorsa. O şekilde lafı fazla <laughs> uzatmayayım. İlk bölüm böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz bir like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Onun dışında beni TikTok ve Instagram kanallarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdi ben bugünü noktalayayım. Bir yemek falan yerim. Otele geçer dinlenirim. Saat altı suları. Çok yoruldum. Bir de hava da çok sıcaktı zaten. O şekilde bugünü noktalayayım ben. Yarın erken kalkıp yeni bir güne başlarız. Yeni bir bölüm çekeriz sizlerle. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.